Evet, 3 tane soru alıyoruz arkadaşlar. Soru diyoruz, 2 nokta üst üste. Ne diyoruz? Soru diyoruz. Ve ne diyoruz? Soru diyoruz. Evet, birinci sorumuz. Evet, 20 derece, 40 derece, alfa eşittir soru işareti. ABC bir ikizkenar üçgen. BD 2 birim. AD eşit soru işareti. Ve ABD kök 41 birimmiş. Üçüncü sorumuz. Evet, burada da x eşit soru işareti diyoruz. Evet değerli arkadaşlar, sorularımızın çözümüne geçelim. İlk olarak burada size göstermek istediğim CE doğru parçası. CE doğru parçası hem bulunduğu kenarı ABC üçgeni için ikiye bölmüş hem de ABC üçgeni için yüksekliği ifade etmekte. O zaman ben ne diyebilirim arkadaşlar? ABC üçgeninde CE hem yükseklik hem de kenar ortay olduğu için 4'e tamamlayabilirim bunu. Bu üçgen hem ikizkenar üçgendir hem de aynı zamanda bu doğru bir açıortaydır. O zaman ne diyeceğiz buraya? Burası 20 ise burası da 20 derece olacaktır diyebiliriz. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Burası 90 derece mi? Evet. Burası 20 mi? Evet. Burası ne? O zaman 70 derece. 90 derece. İkisinin toplamı 90 olacağından burası da kaç olacak arkadaşlar? 70 derece olacak. Burası da 40 derece, burası 70 derece. ADC üçgeninin iç açılarının toplamının 180 olabilmesi için 70, 40 da 110. Burasının kaç olması gerekiyor demek ki? 110'u 180'e tamamlamak için buranın da arkadaşlar aynı şekilde 70 olması gerekiyor. O zaman 20 burada, 20 de burada 40. Burası kaç olacak demektir? 30. Yani alfa eşittir 30. Devam ediyoruz. İkinci sorumuza bakacağız. Soru yerlerini ayıralım karışmaması açısından. Evet değerli arkadaşlar, şimdi ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda şu bilgiyi unutmadan ekleyelim. BC uzunluğu da 10 birimmiş. Evet arkadaşlar, AB eşit AC. AB AC'ye eşit olduğuna göre bu bir ikizkenar üçgen. Yani AB kök 41 birim olduğuna göre AC de kök 41 olacak. Ne demiştim size? İkizkenar üçgeni gördüğünüz zaman dik inin. Ve bir diklik oluşturmuş olduk bu şekilde. Buradan hesaplama yapmamız daha kolay olacak. Diğer verileri yazalım. BD 2 birim, BC 10 birimmiş. B'den C'ye 10 birim. Demek ki burası kaç birim arkadaşlar? 8 birim. Evet, üçgenimizin şu kısmı, şurası 5 olacak, şurası 5 olacak. Burası 2 olduğuna göre burası 3, burası 5 diyebiliriz. Buradan sonra hesaplama yapmak daha kolay olacak. Burası da 5, burası da 5. İkizkenar olduğu için. Şimdi bize neyi sormakta arkadaşlar? AD uzunluğunu sormakta. AD'yi bulabilmek için nelere ihtiyacım var? Evet, şu uzunluğa ihtiyacım var, zaten bulunmuş. Bu uzunluğa ihtiyacım var, bulunmamış. Bir de bu uzunluğa ihtiyacım var. En son zaten onu bulacağız. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şurada bir üçgen var.
Ne üçgeni? A, D ve B üçgeni. ADB üçgeni hipotenüsü kök 41. Kök 41'in karesi neye eşit olacak? 5'in karesi artı şuraya da K diyelim. K'nın karesine. Kök 41 karesini aldığınız zaman 41 olarak dışarı çıkar. 25 artı K kare. K kare eşittir 41 eksi 25 ve o da eşittir 16. K kare 16'ya eşitse arkadaşlar ikisinin de kare kökünü aldığımızda K eşittir kaç olacaktır? 4 olacaktır. Neden? 4 kere 4 16 olduğundan dolayı. Nereyi bulmuş olduk? K'yı bulmuş olduk. K neresi? Burası. 4'ü yazdık. Bize nereyi sormakta arkadaşlar? Bize şu AD uzaklığını sormakta. Ve gördüğünüz üzere burası 3 mü? 3. Burası 4 mü? 4. O zaman bu ne üçgeni arkadaşlar? 3, 4, 5 üçgeni. Evet. Demek ki burası da kaç santimmiş arkadaşlar? 5 santimmiş. Cevabımız 5 birim olacaktır. Devam ediyoruz. Diğer bir sorumuza bakalım. Burada da gördüğünüz üzere bir diklik verilmiş ve bu aynı zamanda bulunduğu hipotenüsü de ikiye bölmüş. Burada bir ikizkenar şu an için yok. Ve bir diklik kendisi verilmiş zaten ama biz ikizkenarı çıkartabiliriz. Nasıl yaparız bunu? İşte şunu kullanarak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada ED doğrusu hem yükseklik hem de kenar ortay mı? Evet. İki koşul sağladık mı? Evet. Demek ki aynı zamanda hem açıortay hem de ikizkenar üçgen koşulunda gösterebiliriz. O zaman ne olacaktır? AE 13 ise EC de 13 birim olacaktır diyoruz. Bize neyi sormaktaydı? X'i sormaktaydı. Burada yeni bir üçgen var mı? Evet var. Ne üçgeni var? EBC üçgeni var. EBC üçgenine bakacak olursanız arkadaşlar burası 5 santim. Hipotenüs 13 santim. Demek ki arkadaşlar bu ne üçgeni? 5, 12, 13 üçgeni. Demek ki x eşit neymiş? 12'ymiş. Evet, bu şekilde eğer siz standart üçgenleri bilirseniz soru çözümünüz sizin için daha rahat olacaktır.
Birinci sorumuz geniş açılı bir üçgen. A, B, C köşeleri bulunmakta. Evet, burası 15 derece, burası kaç derece? Burası 45 derece. Burası 2 kök 2 birim. Ve bize AB uzunluğu sorulmakta. Evet, devam ediyoruz. Diğer bir sorumuz. Yine geniş açılı bir üçgen. Şurası 4 kök 2. Burası 2 birim. Burası da 135 birim. Evet, bir beşgen. Burası 90. 90, 4, 8, 8. A, B, C ve D köşeleri. Burada da AB uzunluğu sorulmakta diyoruz. Evet, sorularımızı ayıralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir üçgen ama şu an için herhangi bir anlam ifade etmiyor. Buraya bakacak olursanız 15, 60, 120 derece burası da. 120 dereceyi bölerek hareket edebilir miyiz? Belki evet gibi görünebilir size. Ancak arkadaşlar 120 özel bir açı olduğu için bölmüyorsunuz. Unutmayın, 30, 45 ve 60 ile bunları 180'e tamamlayan 150, 135 ve 120 derecelik açıları bölmek yok arkadaşlar. O yüzden burada da 120'yi biz bölmeyeceğiz. Ne yapabiliriz? Yeni bir diklik indirebiliriz. Evet, gördüğünüz üzere burada yeni bir dik üçgen oluşmuş oldu. Burası 45, burası 15 ise Ve zaten burası da 120 olduğundan dolayı burası ne olacaktır? 60 derece olacaktır. 90, 60 burası ne olacaktır? 30 derece olacaktır. Şimdi dikkat ederseniz A açısı 45 derece mi? Evet. C açısı 45 derece mi? Evet. Yani bu 90, 45, 45 üçgeni mi? Evet. 90, 45, 45 üçgeninde kuralımız neydi arkadaşlar? Hipotenüsün uzunluğu dik kenarlardan bir tanesinin kök 2 katı kadardı. Yani buralar demek ki 2 birimmiş diyoruz. Bize neyi sormakta? AB sorulmakta. Devam edeceğiz bu yüzden. Burada gördüğünüz üzere arkadaşlar 60'ın karşısında 2 birimlik bir kenar bulunmaktaydı. 90'ın karşısındakini bilmiyoruz, 30'un karşısındakini bilmiyoruz. Ama şunu biliyoruz. 30, 60, 90 üçgeni, yani şu ADB üçgeni bir özel üçgen. Nasıl bir özelliği vardı? Biliyorsunuz ki 30'un karşısındaki A ise 60'ın karşısındaki A kök 3'tü. O zaman ben 60'ın karşısındakini biliyorsam 30'un karşısındakini nasıl yazıyordum? Hatırlayın lütfen. Kök 3'e bölmem gerekiyordu. Kök 3'e bölmek demek kök 3 ile çarpıp 3'e bölmek demektir. Bize ne lazım arkadaşlar? 90 derecenin karşısındaki lazım. 90 derecenin karşısındakini de nasıl buluyorduk? 30 derecenin karşısındakinin 2 katıdır diyorduk. 2 kök 3 bölü 3'ün 2 katı arkadaşlar 4 kök 3 bölü 3'tür. Demek ki doğru olan cevabımız 4 kök 3 bölü 3 olmaktadır diyoruz. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Yine burada da gördüğünüz üzere bir üçgen bulunmakta ama herhangi bir özelliği var mı? Şu an için gördüğümüz kadarıyla yok. Ama ne yapabiliriz? Buna bakıyoruz arkadaşlar. Bir defa 135'i bölmeyeceğiz. 30, 45, 60 ve bunları 180'e tamamlayan açıları bölmeyeceğiz arkadaşlar. Ne yapabiliriz? Buna bakıyoruz. Şimdi bir kök 2, 4 kök 2 var. Burası 2 birimmiş. Bunun tamamlayanı 45 midir? Evet, 45 bir. Tamamlayalım o zaman. Ve buradan bir dik alalım. Bu diki aldığımız zaman burası da 45 derece olacak mı? Evet. 45, 45, 90 üçgeni gereği. Ve biraz önceki örnekte de söylediğim gibi 45, 45, 90'da özellik neydi? Bir kenarın uzunluğu hipotenüsün kök 2'ye bölünmesiyle elde edilmekteydi. Ben hipotenüsü kök 2'ye böldüğüm zaman 4 kalacaktır. Ben neyi buldum burada arkadaşlar? Bu uzunluğun 4 artı 2 yani 6 olduğunu buldum. Evet, AB sorulmaktaydı bize. Ne görüyorum ben? Hipotenüsün karşısındaki x. X kare eşittir. Bu kenarın karesi yani 16 ve bu kenarın karesi 4 artı 2 6. 6 kere 6 36. X kare eşittir 16 artı 36 yani 52. Arkadaşlar kök 52 diye yazabiliriz ama sadeleştirebildiğimiz kadar sadeleştirmek zorundayız köklü ifadelerde. X kare diyorum. En büyük kareli çarpana ulaşmaya çalışıyorum. Arkadaşlar en büyük kareli çarpan burada 4'tür. 4 çarpı 13. Bu neyin karesi? 2'nin karesi. Kökü içine aldığım zaman burası x olarak çıkacak. Bu 2 çarpı 2 olduğu için 4 kurtulacak kökten. 2 olarak çıkarak ama 13 kökün içinde kalacak diyoruz. Demek ki x kaç birimmiş? 2 kök 13 birimmiş. Geldik başka bir sorumuza arkadaşlar. Burada da gördüğünüz üzere bir beşgen bulunmakta ve biz bu beşgenden AB'yi bulmaya çalışacağız. Şuraya x diyelim o yüzden. X eşit soru işareti. Neler yapabiliriz arkadaşlar? Bu ikisi 90 derece olduğuna göre birbirine paraleldir. Ve birbirine paralel olduğuna göre ben şu AB'ye bir paralel de şuradan çizebilirim. Çizdim. Hangi harf yok? E harfi yok. Bu da E olsun o zaman. Bu birbirine paralel olduğu için bunlar da 90 derece U kuralı gereği ve buradaki ile buradaki uzunluk AD BE'ye eşit olmak zorunda. O zaman burası kaç olacak arkadaşlar? 4 olacak. EC de kaç olacak? Tamamı 8 olduğu için burası 4 olduğu için buraya ne kaldı? 4 kaldı. Burası 90 derece mi? 90 derece. Burası 4 birim mi? 4 birim. Burası 8 birim mi? 8 birim. Arasındaki ilişki nedir arkadaşlar? Bu kenar ile hipotenüs arasındaki ilişki birbirinin iki katı. Birbirinin iki katı olabilme kuralı neydi arkadaşlar? Hangi üçgende geçerliydi? 30, 60, 90 üçgeninde geçerliydi. Ne diyorduk? Hipotenüs 30 derecelik açının karşısındaki kenarın iki katıdır. Öyle mi? Evet öyle. 30'un karşısında 4 varken hipotenüste ise bunun iki katı olan 8 bulunmakta. O zaman C köşesi 60 derece mi olacak açı olarak? Evet. O zaman 60 derecenin karşısında da 4 kök 3 mü olması gerekiyor? Evet. Bu DE uzunluğu AB uzunluğuna eşit mi? Evet. O zaman arkadaşlar x kaça eşit oluyor? 4 kök 3'e eşit oluyor. İşte bu şekilde bu sorumuzun cevabını da bulmuş olduk. Evet. Şimdi diğer